Lan Şaziment! Birol! Anam bunlar mercimeği fırına vermiş ya. Ah Birol ah! Bana bunu nasıl yaparsın? Hayır, hayır. Asla pes etmiyorum. Birol'ü sana yar etmem Şaziment. Benim adım Dilberse ben de boyunu bozarım. Sen görürsün şimdi.
Evet Şaziment Hanım, sizi dinliyorum. Nedir benimle konuşmak istediğiniz şu önemli mesele?
Mesele diyorsun, önemli diyorsun. Önemli ve mühim tabii sonuçta because mesele aile olmakla ilgili.
Aile mi? Merak ettim şimdi. Kötü bir şey yoktur umarım.
Sen görürsün Şaziment. Çıkar bakalım kahvenin keyfine. Sonra neler olacak?
Ama yok yok, kötü bir şey değil. Aksine on the contrary, Allah'ın izni, peygamberin kavriyle çok hayırlı, feci hayırlı bir mesele ha.
Evet.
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 Ha evet, evet. Mesele aile olmakla ilgili dedim işte, daha ne diyeyim, anladınız?
Pek anladığımı söyleyemeyeceğim.
Anlayaydın iyiydi. İlla diyorsun açık açık ve clearly anlat. God damn it. Tamam peki, bir dakika. <gasps> Okey, başlıyorum. Şimdi Birol Bey, öncelikle şunu bir izah edelim. Nedir aile, nasıl oluşur ve neden işe yarar? What, how and why? Aile efendim toplumumuzdaki en küçük birim olarak kabul edilmekle birlikte in general anne, baba ve eğer bulunmaktaysa çocuklardan oluşmaktadır. Sosyolojide bu birim çekirdek aile olarak tanımlanmaktadır. Ve ülkemizde özellikle Ege bölgemizdeki İzmir adlı şehirde Çiğdem aile olarak denilir. Evet neyse whatever, konumuzdan sapmayalım çünkü konumuz aile olmaktı. Ve Birol Bey, sizce günümüzdeki aile nelerden oluşmaktadır? Marriage'den, yani evlilikten ve şöyle bir gerçek var ki, ne var ki?
Şaziment Hanım, sakıncası yoksa sadede gelebilir miyiz lütfen?
Ha, of course. Tabii tabii gelelim, sadede gelelim. Ben de tam şimdi oraya geliyordum. Hatta geldim sayılır. Çünkü sadet demek main summary'dir ve özetle sağlıklı ve olgun her bireyin yaşamakta olduğu yalnızlık duygu durumunun nihai bir sonucudur evlilik. Evet.
Yani?
Ha. Yani maşallah son derece karizmatik olduğunuz kadar acık da safsınız ve bu size çok yakışıyor. Çok güzel. Ama bir anlamadınız gitti ya. Of be. Yok bu böyle olmayacak. Bana bak Birol Bey. Bence ben konuya direkt dalayım şimdi ha.
<laughs> Bence de.
Okey?
Birol Bey, ben sana aşık oldum. Sen de bana aşık olsan diyorum. Ne diyorsun ha? Oh be! <laughs> Rahatladım bir dakika. Ne diyorsun?
Ayfer! Kız Ayfer! Ayfer neredesin?
Buradayım kız, buradayım.
Ay sana sesleniyorum ya, duymuyor musun?
Kız anam maşallah nasıl duymayayım, evi yıktın, yedi cihan duydu ya. Kız ne böğürün?
Sen beni bırak da senin kızın nerede acaba şu an biliyor musun? Nerede senin kızın?
Hangi kızım kız?
Hangi kızın olacak? İnsan elisi olan ve yuva yıkıcı olan kızın.
Ne diyorsun kız sen?
Şaziment diyorum Ayfer, Şaziment. Senin kız level atlamış, servet avcısı olmuş.
Bana bak Dilber Hanım, Dilber Hanım. Bana bak benimle doğru konuş. Sağa buradan böyle bir geçiririm, o duvara amele sümüğü gibi yapışırsın ha.
Öyle mi? Tamam. Al ulan, bana inanmıyorsan al şimdi şuna bak da. Kimi amele sümüğü gibi yapıştırıyorsun gör. Gördün mü?
Çok yakışmışlar ha.
Kız Ayfer sen doğru fotoğrafa mı bakıyorsun?
Şazimet'ten çocuğa bakayım kız. Aman ne kadar yakışmışlar. Kız ne var bunda? Gayet normal. İkisi de gençler, bekarlar.
Ayfer kız! Nesi normal bunun be? Hani bana bir oğlu yapacaktın sen ya?
Bak Dilbercim. Bir adamı 10 tane karı ister ama bir tane karı alır. Çok affedersin ama o geri kalan 9 karıya da bir yemek düşer.
O laf öyle değildi bir kere.
Aman nasılsa nasıldı. Uzun lafın kısası adam seni beğenmemiş, Şaziment'i beğenmiş işte.
Nasıl olur ya? Nasıl Şaziment'i beğenir? Birol benim ya. Benim olmalı Ayfer.
Artık şansına küs Dilberim. Ne diyelim? Mukadderat.
Nesi mukadderat ya? Nasıl Şaziment'i beğenir ya? Nasıl onu seçer ya? Bu nasıl bir şans?
Aferin kız Şaziment. Bak elimde patlayacak zannediydim. Kız gitmiş en yakışıklı adamı bulmuş ya. Haydi hayırlısı olsun. Anam belli mi olur? Belki de çifte nikah yaparız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.